Monaroza, siyah güller, ak güller, Geybenin gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş, merhamet ister, Ah, senin yüzünden kana batacak, Monaroza, siyah güller, ak güller, Ulur ayak karşı kirli çakallar. Bakar ürkek ürkek tavşanlar da. Monaroza, bugün bende bir hal var. Yağmur, iğri iğri düşer toprağa. Ulur ayak karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Monaroza, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben öteliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağacının karanlığıdır. Elindeki elmayla başlayan bir yakut yüzükte aydınlanan sır, sıcak ve minnacık yüzündeki kan, zeytin ağacının karanlığıdır. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte Gurur, Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu Sallarda da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın. Denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların Zaman çok çabuk geçiyor Mona Saat 12'dir. Söndü lambalar Uyuda turnalar gelsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar Zaman çok çabuk geçiyor Mona Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin rengi sarı. Ah, beni bursunlar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Monarosa, bulurum seni, incir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza En güzel şarkıyı bir kurşun söyler Kırgın kırgın bakma yüzüme roza Artık inan bana muhacir kızı Dinle ve kabul et itirafını Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı Alev ve sardı her tarafımı artık inan bana muhacir kızı yağmurlardan sonra büyümüş başak meyveler sabırla olgunlaşırmış bir gün gözlerimin ta içine bak anlarsın ölüler ne için yaşarmış Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o korkulu ten, Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsemen, Bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o korkulu ten, Mona Rosa. Siyah güller, ak güller Gülcenin gülleri de beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Mona Rosa. Siyah güller, ak güller